Yıl iki bin yirmi iki. Amerika Türkleri Amerika'dan zorla göç ettirildi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Türklerin İntikamı serimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Başlıyoruz arkadaşlar serimize. Birinci yıl özel serimiz başlıyor. Yutkunamadım. Birinci yıl özel serimiz başlıyor. Arkadaşlar zaten bir önceki yüzüncü yıl özel videomda da görmüştünüz. Hatta videonun en başına bu videonun ilk videosunu koymuş koy, koyarım arkadaş. Koy koy koy. Arkadaşlar ben test etmek için yüz turluğunu oynadım. Zor oluyor. Gördüğünüz arkadaşlar, Türklerin Amerika'dan göçü diye bir senaryo yaptım. Bu arada arkadaşlar Conquerors'ta oynuyorum. Buradan Kerem Yılmaz'a selam olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz Türkiye ile dostuz. Ve arkadaşlar bu Türkiye'de bizimle dost ve Amerika ile düşman arkadaşlar. Biz Amerika ile düşman değiliz. Ama isterseniz onu da yapabilirim. Şimdi hemen buradan A iki onu seçiyoruz arkadaşlar. Türklerin gördüğünüz gibi göçebe devleti arkadaşlar. Aslında Yeni Zelanda'nın bu kadar az nüfusu yok. Ama büyük ihtimal biz bu bizim devletimiz göçebe bir devlet olduğu için arkadaşlar böyle olabilir. Eğer saldırganlığı yüzde altmışta bırakacağım. Zorluğumuz normal, savaş hissi kapalı.
Evet, serimize hoş geldiniz tekrardan. Evet, şimdi ben bu yedi yüz ellilik ordumu tamamen terhis edeceğim. Ardından ekonomi büyüsüne, büyüsü diyorum, büyümesine on beş vereceğim. Ardından yönetime on vereceğim. Ordu bakımına beş vereceğim. Çünkü daha o kadar değiliz. Buna on vereceğim. Ve nüfus artışına da beş vereceğim arkadaşlar. Hemen buradan vergiler, mallar ve yatırımlar şey yapmıştık. Arkadaşlar bizim gördüğünüz gibi başkanımız. Aa, onu yapmamışım. Arkadaşlar ben onu hemen yapayım geleyim. Tamam mı? Evet arkadaşlar, ayarladım. Gördüğünüz gibi başkanımız birinci Ayaz, yani ben. <laughs> Buradan A iki onu tekrar seçiyoruz. Normal, savaş sisi kapalı, oyun iznimiz yüzde otuz ve bu da yüzde altmışta kalacak arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan başlıyoruz. Hemen gene bunları buna on beş vermiştik. Buna beş vermiştik. Buna on vermiştik. Buna da on vermiştik. Buna da beş vermiştik. Tekrardan vergiler, mallar ve yatırımlarımızı ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu arada Amerika'nın, yani A iki on devletinin Amerika ile düşman olması gerekiyordu. Onu da yaptım. İsterseniz bununla bir video gelebilir arkadaşlar. Ben hemen tekrardan, tekrardan, tekrardan bu orduyu terhis edeceğim. Ve yavaştan arkadaşlar para biriktirmeye başlayacağız. Para biriktirmeye başlayıp arkadaşlar bence ilk hedefimiz bu adalar olsun. Bu adaları alır, alıp yani hiç uzağa falan gitmeye gerek yok. Öyle Kıbrıs'a falan gitmeye gerek yok. Bizim hedefimiz direkt ilk önce para biriktirip kendimize monarşi yapıp, dediğim gibi monarşi yolunu izleyerek demişti bizim birinci Ayaz Bozok dedik yani. Arkadaşlar ikinci Ayaz Bozok, nasıl diyeyim ben size? Hmm, iki bin ellide vefat etsin, tamam mı? iki bin ellide vefat etsin, yerine oğlu ikinci Ayaz geçsin. Bir sürü evliliğini falanını filanını hepsini göreceksiniz. Fransız Polinezyası mı? Anladım. Bayağı evliliğini falan hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Yavaştan paramızı biriktirip devletimizi monarşi yapacağız. Ve arkadaşlar dediğim gibi monarşi yaptık buradan. A iki on devleti monarşi. Hemen bunları tekrar vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı ayarladıktan sonra buradan minimum tamam budur. Evet bu. Tamam. Böyle devam edelim arkadaşlar. Tekrardan bu şekilde. Bu kim? Solomon Adaları. Nerede bu Solomon Adaları? Şurası. Tamam, sıkıntı yok. Biz alır, alırız onları, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar yavaştan böyle bir yirmi binlik bir part biriktirdikten sonra konuşamadım. Özür dilerim. Şöyle bir ordu birik-, ordu basmaya başlayacağız arkadaşlar. Hatta otuz bin olsun. Şöyle ordularımızı biriktirmeye başlayalım. Niye turuncu oldu bilmiyorum. Rengimiz kırmızı olacak arkadaşlar. Dediğim gibi senaryomuz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum anlamayanlar için. Amerika'da yaşayan elli bin Türk Amerika'nın zoru ile Yeni Zelanda'ya göç ettiriliyor. Niye Yeni Zelanda orasını ben de bilmiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu senaryo tamamen kafamdan uydurulmuş bir senaryodur. Hiçbir dine, dile, ırka hiçbir şekilde ayrımcılık yapılmamıştır. Bunu zaten videonun başında da söyledim. Gördüğünüz gibi yazı da orada çıktı. Videonun başında size söyledim. Hiçbir dine, dile, ırka hiçbir şekilde ayrımcılık, ırkçılık yapılmamıştır. Bunu her bir serinin başında söyleyeceğim. Paramız otuz bin dukata çıktı arkadaşlar. Şimdi yavaştan ülkenin en yüksek yerlerinden basmaya başlayalım ordularımızı. Burada bir iki bin. Burada bu. Burada bu. Paramız eksiye girecek. Tekrardan Wellington'dan basalım. Arkadaşlar ilk hedefimiz neresi olsun? Bence ilk hedefimiz Yeni Kaledonya olsun. Bence Yeni Kaledonya olabilir arkadaşlar. Ya da Tonga, Fiji, Togo. Neresi olsun? Gördüğünüz gibi ülkeyi sömürdüğümüz için arkadaşlar altı bin düştü nüfusumuz. Hepsi bir buradan. Aa, liman yok ya. Liman yok. O zaman orduları ters edeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orduları ters etmek zorundayız. Bu ordularımızı arkadaşlar. Bir dakika. üç bin. Bence buranın güzel bir nüfusu var. Ama on yedi bin nüfustan güzel de bir basabilirler. Arkadaşlar ilk bölümden bitmesin be seri. İlk bölümden bitmesin be. Hadi be. Yes. Tamam. Şimdi bir de bu buraya çıkalım arkadaşlar. Hadi. Çık şuraya. Yes. Niye dönüyor ben de bilmiyorum. Ama Tonga'yı kolayca almayı başarıyoruz. Kolayca. Bizim nüfusumuzda güzel bir nüfus sağladı. Şimdi tek otuz bin. Hemen ordularımı terhis ediyorum arkadaşlar. Ardından paramızın birikmesini bekleyeceğim. Ve asimilasyon işlemlerimizi yavaştan başlatacağım. Asiler çıkarsa büyük sıkıntıya gireriz. Orada yeniden bir devlet kurulabilir çünkü. Ne istiyor bizim için? Yok yok, şöyle bir beş binlik bir dukat biriktirelim. Sonradan basmaya başlayalım. Tamam, ikisi de oldu tamamen. Asimilasyon işlemlerimiz bitsin. Arkadaşlar geleyim ben. Asimilasyon işlemlerimiz bir bitsin. Arkadaşlar videoyu devam ettirmem lazım. Videonun on dakika üzerine çıkması lazım. YouTube'dan para kazanmıyorum ama öncelikle şu asimilasyon işlemlerini bitirelim arkadaşlar. Çünkü niye deyin? Çünkü şarjım on beşe düştü. Bu videoyu yayınladıktan sonra şarjımı doldurup belki ikinci bölümü çekebilirim arkadaşlar. Bu videodan sonra şarjımı dolduracağım. Asimilasyon işlemlerimiz bitmek üzere. Ama bir tane ikisi hiçbirinin bitmedi. Tekrardan bunların asimilasyon işlemlerini başlatalım arkadaşlar.
Bu kentin oldu. Arkadaşlar bu kentin adı Focus'muş. Ben de adını birinci Ayaz yaptım. Evet arkadaşlar, asimilasyon işlemlerimiz bitti. Ve videomuz da bu kadar. Şu anlık olmasın, ben bu New kentini gözüme kestirdim. Hemen yavaştan ordularımı basmaya başlayalım arkadaşlar. Bence bu kadar ordu yeter. Bunu ben bir Wellington'a göndereyim arkadaşlar. Wellington'a geldi ordular. Ben hemen buradan aslında biliyor musunuz? Togo mu bu? Bu kim? Wallis ve Futuna. Fiji. İki tane kentim var. Bence arkadaşlar Fiji'yi alabiliriz biliyor musunuz? Tamam arkadaşlar, Fiji alıyorum. Fiji. Fiji'cim gel buraya. İki tane kentim var. Valla ekonomin de güzel. Hemen buradan dört bin iki yüz yirmi üç Amerikan Türk ordusu. Amerikan Türk ordusu, evet. Aa, adamların ordusu yok diyecektim, varmış arkadaşlar. Burayı da aldık kolay bir şekilde. Hemen buradan bunları da alıyoruz arkadaşlar. Ben video dışında asimilasyon işlemlerini yaparım. Hemen bu orduyu dağıtıyoruz. Video dışında yapacağım ben arkadaşlar asimilasyon işlemlerini. Şöyle bir yapalım. Video dışında yapacağım ben. Video on dakikada olmuş. Hepinizi seviyorum. Oyunumuzu kaydediyoruz hemen arkadaşlar burada. Oyunumuzu şu şekilde kaydettik. yüz elli yedi turluk bir oyunumuz. Oyun kaydedildi. O zaman hepinizi seviyorum arkadaşlar. İnterneti de açıyorum. Görüşürüz ve bay bay.